Şimdiden Hüsnü'nün mezarını kazdırsak iyi olur.
Evet, iyi olur, iyi olur.
Abiler, Karamürselli deli Hamdi geliyor.
Kim ulan bu yarma?
Vallahi Hamdi hepimizin anasını beller.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın, öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı? Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
İçeride ne oluyor acaba? Ne olacak? Hamdi doğrama yapıyor.
Hüsnü geliyor patron. Nasıl olur böyle bir zenginlik? Çalmıştır. Allah Allah! İntihar etti ya. Karı meselesindendir.
Hey millet! Duydunuz mu? Hüsnü Malik'in adamını haşat etti. Nasıl olmuş bu iş? Beş kişi, e, yok, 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 on, e, yok, yok, e, on beş kişiymişler. Hüsnü bir dalmış aralarına, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver! Biri silahını çekmiş, Hüsnü adama bir tokat çekmiş, adam uçmuş, hop hop on metre ileriye! Silahın üzerine çakılmış, pat! Hadi hastaneye, helal be şu Hüsnü'ye! Şimdi tam manasıyla babayı yedi Malik.
Yesin inek!
Afiyet olsun!
En güvendiğimiz adamımızı gönderiyoruz. Hüsnü denen hırt adamımızı hastanelik ediyor. Ulan nereden çıktı bu velet be?
Efendim, bu Hüsnü başımıza gittikçe dert olacak. Çaresi onunla anlaşmak.
Ha, böyle bir anlaşma itibarımızı sarsar.
Anlaşma dediğim şu, anlaşmak için Hüsnü'yü çağıracağız. Düzceli Arif'e yaptığımız gibi bir bombayla işini bitireceğiz. Arif'e elmalı bomba yedirmiştik. Elmayı ısırmasıyla paramparça oldu. Hüsnü'ye de bombalı armut yedirdik mi, parçalarını sarı yerden toplarız.
Aferin Necati. Kafan iyi çalışıyor. Yalnız bu sonraki iş. Şimdi devreye Karamürselli Deli Hamdi'yi sokacağız. Ve elimizi kana bulamadan Hüsnü'den kurtulacağız.
Karamürselli Deli Hamdi ha? Bütün kabadayıları sindiren Deli Hamdi ha? Bu ismi tanımayan İstanbul'da adam yok. Yalnız onu nasıl Hüsnü'nün üzerine salacağız?
Çok kolay. Bir kabadayı kendinden daha büyüğünü istemez. Diyeceğiz ki, yedi bela Hüsnü Karamürselli Hamdi'yi işkembe kazanında beş dakikada kaynatır, çorba yaparmış diyeceğiz.
Ve böylece patron, Hamdi'nin iki gramlık aklı atacak. Doğru Hüsnü'nün yanına. <laughs> Şimdiden Hüsnü'nün mezarını kazdırsak iyi olur ha?
Evet, iyi olur, iyi olur. Demek beni sordu. Ve sonra da pavyonu yıktı. Peki, adamlar bir şey yapamadılar mı?
Adam Allah'ın belası! Bir yumrukta iki adamımızı yere çaktı. Dev gibi birini de yerden yere çarptı. Ben hayatımda böyle kuvvetli adam görmedim. Görünüşü bir boka benzemiyor ama herifte zehir gibi kuvvet var. Patron, bu adama kurşun bile işlemez. Benim görüşüm bu.
Kurşun işlemez ha. Öyleyse iki kurşun sıkın bakalım bu hergeleye. Bakalım kurşun işliyor mu, işlemiyor mu görelim.
Malik, olanları duydum.
Sana meydan okuyan biri çıktı nihayet. Batakhaneleri yıkmış, şimdi seni arıyormuş. Yakalarsa ne yapacağı belli.
Ee, sen kendine bak Makbule, beş günün kaldı. Yaşamam bugün sonuna bağlı, yani kağıdı imzalamana.
Benim imzalayacağım kağıdı senin de imzalaman lazım. Bakarsın adam senin sağ kolunu kırar da imza atamaz hale gelirsin. İstersen yarın akşam bana yemeğe gel. Batakhaneni kırıp döken adamla karşılıklı yemek yersin.
Gördün mü, seninki ortalığı yakıp yıkmış gene, ne erkek be! Bizim için dövüşmüş. Sen de beğeniyorsun değil mi artık? Ne bileyim ben. Ay geliyor işte, geliyor, vallahi geliyor bak!
İşte geliyor, geliyor!
Ne yakışıklı değil mi?
Arkadaşlar, evlerinizde rahat rahat oturun. Malik gelirse bana haber verin. Onun dişlerini kırmazsam bana da yuh olsun. O Malik ineği gitsin, başka yerde otlasın. Bu Malik palavracının biridir. Dükkanını yıktım, ses çıkartamadı. O Malik ineği bir daha buralara giremez.
Bunun işini bitir Rüstem, kıçına iki kurşun sıktırın, hayır kalbine!
Arif Hüsnü'nün işini bitirir. Cenazesine çiçek gönder patron.
Hem de bir dükkan dolusu bir dükkan!
Hüsnü oğlum, o suratının kıymetini bil.
Sigorta yaptıralım.
Oğlum, bu suratı sigorta yaptırmaya para yetmez. <laughs> Nasıl pavyonda herkes senden korktu? Ha?
Cemal, o sonradan gelen deve amma dayak yedi ya. Aa, vuruyorum kaçmıyor.
Amma!
<laughs> Ben kimi dövecektim, kimi dövdüm.
Ha?
Niye geldi ki o öküz hiç anlamadım.
Anlamaya lüzum yok. Dayak yemek için gelen birini geri çevirmek erkekliğe sığar mı? Madem geldi, basacaksın sopayı. Nasibini alıp gidecek.